Selam arkadaşlarım, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün annemgil hmm, daşlık yapacaklar.
Taş.
Yemeğe.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Gamber'in Hümeyra'nın kanalına. Vallahi biz bugün Hümeyra'ya tatil. Babası sürpriz yapmış. Daha Hümeyra uyuyor. Biraz akşam rahatsızdı. Geç uyudu o. Biz de ona yemek yapacağız. Ondan sonra akşam yemeğini yiyecek.
Vallahi akşam da yedik daha mis gibi geliyor bana.
<laughs> Değil mi? Ben de arkadaşlar taşlık almış Kemal. Yıkadım tertemiz. Kemal doğrayacak. Hep beraber el birliğiyle yemeğimizi yapacağım.
Tavaya mı koyalım doğradığımı?
Bence tavaya koy.
Tamam o zaman getir.
Dur. Ha. Bak şimdi varsa yine ben alırım. Aldım ama.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm cümleten. Hümeyra'nın ve Gamber'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Hümeyra'ma sürpriz yaptım. Hümeyra çok sever bunu. Hele kızartmasını daha çok sever.
Şurada dursun da sızsın.
Onun için kızartmasını yapacağız bugün Sevil'le.
Yine de Kemal'ın elinden olacak arkadaşlar.
Abamın herhalde abamın sulu yemeğe, geçen yaptığım sulu yemek damağında kalmış. Yine sulu yapacağım diyor. Ne bu? Doğramış bunlar.
Yo tavaya atacaksın ya doğradıklarını. Ben oraya koydum onları.
Bunu buraya koy.
Sızsın diye.
Tamam yine sısar orada.
Suyunu sızsın diye. Söyle bir dahakine de.
O yüzden arkadaşlar babam bir sulu mu yapacağım dedi. Ben de yok kızartmasını yapacağım dedim.
Acıkmış mı?
Acıkmadım diyor da var acılık onda.
O yine de iyi yedi zabana.
Öyle oldu. Nereye atıyorsun diyor.
Düştü la.
Nereye at ya?
Düştü la.
Bir de nereye atıyorsun ama oraya atıyorum sanki de iki kilometre al koy buraya koy mu? İlla ki hepsini ben söyleyeyim mi ya? Neyse. Bir bir daha iki. Bugün abamla şeye gittik arkadaşlar. Mediket Hastanesi'ne gittik. Abamın e, kolundaki kontrole baktılar. E, kontrolde iyi dedi şimdilik dedi. Arada sırada elinizden kontrol edin dedi. Damar çalışmıyorsa dedi bir an önce bize gelmeniz lazım dedi. Tekrar oraya şey atmamız lazım. Bir şey yapacağız dedi. Biz de tamam dedik. Bir pansuman yaptılar. Çıktık geri.
Ameliyat gibi bir şey mi ki? Yine yani mesela Allah korusun öyle çalışmasa.
Bilmiyorum ki vallahi nasıl olursa işte. Gayrı bir şey mi yapacağız dedi vallahi. Damarla bir şey mi atacak dedi. Ama sen de hiç konuşma. Sanki kanal bizim kanalımız gibi konuşuyor. Allah Allah.
Anneyle babası varken yani onlar konuşsunlar diyor.
Aynen. Ne gördünüz ya?
Ne işte öyle ettik.
İyi, annem de çiçeklerini yaptı.
Ee, çiçeklerimi yaptım da babam toprak almayı unutmuş yine bugün.
Ben sana şey yazıya gideyim. Yazıda çok toprak var.
He.
Oradan torbaya doldurup gelelim Gamber'le.
Esas vallahi şu topraksız olmuyor. Az oldu toprakları. Vazolarını değiştirdim ya.
İyi oldu.
Şey, bir çuval ver.
Kamber de uyku yaramamış gibi istiyor.
Vallahi arkadaşlar Kamber'le Enes e, hastaydı. İki gündür salmıyorum okula. Kendilerini toparlasınlar diye.
Kendilerini toparlasınlar daha bir de yani oradakiler de riske atıyorsun yani.
E, bayağı e,
Orada o çocuklar da riske giriyor yani. Onlar da hastalar şeydi. Hiç olmazsa iyi olsunlar öyle gitsinler.
bir de Enes bir de terliyormuş orada. Onda top oynuyormuş, terliyormuş.
Aynen.
O yüzden şunu dokun.
Bir de ne şeysi var ya kocuğundan telli bence.
Diyorum ama çıkart Enes diye.
Bir de o kadar sıcağız.
O kocunu çıkartıyormuş da üstünde şey var ya kapşonu, onu çıkartmıyormuş Kamber.
He.
Ondan herhalde. İdare edecek vallahi bilmiyorum.
Öyle işte. Ne onlar anne kalp mi?
Kalp.
Bir tanesi yazmış.
Yutma.
Şey yazmış.
Ne yazmış?
Ee, üç tepsi hamsiyi nasıl yiyeceğiniz diye yazmış da.
Vallahi üç gün yedi arkadaşlar Kemal onu.
Arkadaşlar onu ben yalnız kendim yerim. Yalnız. Kimse yemesin ben yalnız yerim o hamsiyi. Dört tepsi de olsa yerim yani.
Kemal balıkçı.
Bana balık diyeceğim başka bir şey demeyeceğim. Bana balıktan akan sular durur.
Vallahi üç gün yedi ama hiç yemek aramaz. Kemal'ın da öyle bir huyu var.
Ya.
Çok severim bu huyunu.
Bana yahniyle atıyorum önce bunları. Doğru mu?
Yo doğuracağım. İkiye böl. Bütün bütün atma.
Bu bir bütün attım geçenkinde yemek aldık attım ondan.
Ama yo bütün değildi onlardan bütün mü?
Yok bütün onlar.
Bence ikiye böl yine de.
Diyorum ki ne yok yani ikiydi onlar. Biri.
Ondan sonra vallahi Kemal'ın huyu iyi. Ya yemeyen yemez, yiyen yer.
Ben yahni koyacağım on gün yerim bu yahni. Balık olacak on günde balığı yerim.
Pakla yemez ama pakla.
Parlayı yemem bak parlayı yerim severim parlayı ama doymam.
Ee.
Mesela sulu köfteyi severim ama doymam. İlla ki üstüne tatlı gibi bir şey.
Geçen annem de öyle diyor biliyor musun? Şey diyor, balıktan ben doymam anam diyor. Ben diyor öyle üstüne yiyeceğim balığı diyor. Bir de neyden doymam dedi Kemal? Mantıdan mı doymam dedi? He mantıdan doymam dedi.
Mantıyı severim bak mantıyı da çok severim. Serpil ablam demiş ya, sizin yemeklerinizi öğrendik kim kimi ne seviyor diye demiş.
He.
Yazmış oraya.
Daha Türkan ablam duruyor mu ki?
Ee, Serpil abla iyi geziyor maşallah. Resimler ne atıyorsunuz?
<laughs> Paylaşıyorlar mı?
Ee,
Yazın yazın şey demediler hastalıktan dolayı pek. Geçsinler ya aman.
gezsinler canım.
He yazık.
Zaten bu sene gezemediler pek.
Diyorum ya hastalıktan dolayı. <laughs>
Şeyi iyi doğramışlar.
Kamber.
Yani.
Anne bülbül gibi şakıyor vallahi.
Bülbül ne ki?
Üzülüyor ya.
Hı?
Bülbül ne?
Bülbül kuş.
Ne kuş?
Bülbül demişler işte. Bülbül gibi şakıyor. Sen de sessiz tiyare gibisin aynı.
Valla.
Biraz konuş, bir sohbet et babam.
Ne bileyim ben.
Şöyle olur baba, anne.
Maşallah babam da kasap gibi hani iyi doğruyor.
Ya eskidenki mesleğim kasap oğlum.
Esas ne?
Eskiden inekleri ben keserdim, davarları ben keserdim.
<laughs> Boyunlarını.
He.
Demiş bu uyansana da sevinecek. Canım babam diye.
Aslında azıcık şey atsam buna kuyruk yağısı. Kuyruk yağısı çıkarım birazcık da buna kuyruk yağı atayım arkadaşlar. O zaman da tadını nasıl alıyor bir bakın.
E, geçen atmış mısın? İyi olduydu.
Geçen attım nasıl tatlı oldu görmüyor musun? O kadar
He.
Ee,
ama doğradım vallahi bak. Kuyruk yağısını doğradım, ince ince doğradım. Sen sevmiyor musun?
ee.
Kuyruk yağısını doğradım.
Bilemedim ama ben de sonra donuncu bildim biliyor musun?
Donmadı ki lan. Hiç donmadı.
Yo, soğumuş ya.
Yo, şu yağdan da döküncük hiç donmadı. Vallahi acayip oldu.
He ne kuyruk ya donuyor bir de şey ettin, yemek soğudu mu?
Çok koyarsan donuyor Kamber.
Soğudu mu donuyor.
Şimdi biraz sonra kuyruk yağısı da koyacağım Ömer. Şuna şey diyeceğim. İnce ince yine doğrayacağım. Şunu öldüreceğim içinde.
He.
O sonra bunu dökeceğim. Bunları hepsini geri buna dolduracağım.
Buna boşaltacağım değil mi?
Kuruyun yağısı nasıl oluyor ya?
Yani bu kuyruk yağısı, kuyruğun yağısı, senin karnının yağısı var ya.
He. He.
Şu karnının yağısı.
Koyunun koyunu.
He.
Heh. Aynı onlar gibi kamberci. Onun içinde nasıl yağ varsa davarında kuyruğunda yağ olur. İçinde yağ olur.
Aman hep yavrunun.
Yani o karın olduğu yer var ya, şey, işkembenin olduğu yer komple yağ olur.
He. He.
Böyle kalıpça.
Allah Allah.
Anladın? <clears throat> O yağlar çok temiz yağ yani. Öyle şey değil ha.
He.
Şimdi eğer al, şimdi almaya kalksan dünyanın parası derler.
Kar gibi görmüyor musun?
Vallahi altmış milyon lira mıymış neymiş kilosu.
He.
Sen, kilosu altmış milyon seni beğenmediğin yağın kilosu.
Dur canım. Dur canım, ben beğenmiyorum değil, sevmiyorum ya o. Yıkadın mı bembeyaz çıkıyor.
Sen işte zamanında çocukluğunda yemediğin de o da, da ben çok yedim.
Sen yedin mi Kemal?
Allah Allah.
Uğran yağısı yedim, normal kuyruk yağısı yedim. Çok yedim ben.
Duruyor yağsını.
Babam mesela teker gibi yapardı yapardı yağları. İçine de öyle acil et atarlardı.
Kuyruk dillerle ona.
Ee, mesela ondan onu pişirirdik mesela, acayip olurdu.
E bana bir sor gitti. E bana bir sor. E ben de sen şey yapar mıydın? Tuğran yağısı diye. Ondan sonra teker gibi yağ yapıyormuşsunuz dedi. Ondan yapıyor muydunuz dedi.
Dur bir gideyim yanına. Önceden yağ yaparmış mısınız ya be?
Yapardık.
He, dur yan yağ sonrasında Allah.
Makineden çekerdik sütü.
He.
Makineden çekerdim sütü. Ondan sonra yüzünü çölmeye dökerdim. Bir hafta dururdu. Onu durana dökerdim.
He.
Duranda yayardım. Babam bir yere oturdu, elmas alan da bir yere otururdu.
He diyor da şey bir de lastikte mi diyordu.
Ee, çöp getirirlerdi, çöpe batırırdım, yağ gırcı gırcı dolardı o çöpe.
He.
Bir elmas alan kapardı, bir babam kapardı. Yalanlardı onu. Ondan sonra oldu mu öyle bir sallardım öyle. Ayaküstü dikerdim duranı, bir su dökerdim üstüne soğuk su.
He.
Ondan sonra iliyenin içine dökerdim, öyle öyle yağlar çıkardı camızımızın yağı. Öyle öyle. İliyeni alırdım.
He, bir de lastik yağısı mı ne diyor babam da. Öyle lastik gibi şey yaparmış mısın ya?
E? Ne gibi?
Şöyle etrafını şey dermiş ya yuvarlak. Yağı, kuyruk yağısı mı ne? Lastik gibi.
Ha, şey derdim. Eti doğrardık o zaman buzdolabımızda yoğurdu oğlum.
He he. He.
Buzdolabımızda yoğurt. Dedem öldü, Nevşehir'den çok et geldiydi bize çocuklara.
He.
Kurbanda bize altı yedi kasa et geldi. Ne diyeceksin, yaz günüydü bir de.
He.
Onları ne ettim? Hereniye doğradım sabahtan, hereni de kaynattım. İçine iç yağıyla. Onu tepsilere hep döktüm. Tepsilere. Tuzladım, döktüm.
Kurutacaksın mı?
Kurutmadı. O dondu orada.
Aman.
Dondu öyle bir kazık çaktırdım, öyle astım. Astım onları öyle öyle teker oldu. Kırar kırar sıpalarıma kızdırırdım, yedirirdim onları. E, batırırlardı, bandırırlardı, yerlerdi. O pek tatlı olurdu.
He, babam anlatıyor.
E, babam bilir babam ki kırklardan yedirerden kalma babam.
<laughs>
Kırklardan yedirerden kalma. Daha bile baban askerdeyken on beş yirmi tane kazım vardı. İki tanesini yediler, geriyanını hep kestirdim Rasim babana.
He.
Sinem'le halam da ayıkladılar. Onu da bir hereni de aynı böyle ittim. Onu da
Niye önceden buzdolabı yoktu? Şey varmışmış.
buzdolabımız yoktu, o zaman yine yoktu.
Delikler var ya.
E?
Delikler varmışmış büyük büyük.
Delikler mi?
He, yerin altında.
Delikler neyin altında?
Yerin altında.
Yerin altında delik ne gezer lan?
He, bir gün biz yazda gördük ya.
E?
Yazıda.
Neyi gördün oğlum?
Şöyle ağızlar öyle öyle içinde de kocaman yerler. Önceden şey yemeklerini doldururlarmışmış ya içine.
Biz.
Yok kız, kimse kalamıyor. Yazıda var ya da Hasan amgilin davarı güttüğü yerde.
Çukurören'de.
He, çukur öğrendi.
Ana oraları öğren ne bileyim eski adamların ettiğini ne ettiğini.
He.
Orada eski adamlar biz de bakmaya gittik oralara.
Takalara baktık.
He, takalar işte.
Evlere baktık. Neler var neler var. Kuyu var.
He.
Her şey var. İçinden çıkamam da göremem de. Babanın halan girdi. Ünle ünle sesim karardı. Çıkmadılar. Korktum öldüler diye. Ondan sonra iki susulu gelenler varmış. Kuzum buraya dedim. Oğlanımla oğlumla kızım girdi. Çıkmadılar. Bir bakın lan dedim. Çıkarlar hala çıkarlar dedi. Öylece gittiler onlar.
He.
<coughs>
Biz de girdik de oraya.
Ee, Biz öylece çıktılar geldiler kalan.
He.
Acıgöl'e gittik. Orada da halana gittik. Gülzar halana gitmiş görmez olaydık. Tekerimiz patladı gelirken.
He.
Caminin önünde kaldık. Yükselişten telefon açtı. O geldi aldı. Baban kaldıraraktan getirdi yalnız. Biz de onun motoruna bindik geldik. O zaman onun motoru.
Neye getir diye kaldırarak?
E
Neye kaldırarak getirdi?
patlak tekeri öyle kaldırdı geldi.
He. Aman.
He, ondan sonra daha Hacı Yaşar'ın ondan bir teker aldık kalan halanla ben.
He.
Ödedik, taktık.
Aman.
Ne olursa biz de öderdik. He, biz ödedik, taktık. Öyle işte.
He.
He. Hiç hala patates verdi, hiç da soğan verdi oradan geldik.
Ne gördün Enes?
Bizim patatesimiz yok muydu? Ne yani yoktu. Hmm.
Şimdi babam yemeğin içine kuyruk yağı katacak da.
Hmm.
Yemeğin içine diyorum kuyruk yağı katacak.
Ee. Bize de getirmişim işte dondururken gösteriyor diye şunu yapmadı.
Kim?
Babam elmas alana vermişmiş, içini katmış, içi de kalmış orada duruyordu.
He he.
Dondurucuya sokmuş şeyin dondurucusuna, şey, buzdolabına.
He.
Ana bu yağ dedim. Üzerine harcamış içi duruyor. Onda yağ gelince ne der ya?
Aman. Ne gördün Enes?
Şeye ne edincik diyordu adını sen getir.
Benim abi oyun oynuyor.
Mangal edincik yapıyordu.
He ya mangala iyi oluyor.
Mangal karalandır diyordu. He. Babamdan istemişmiş, baban getirmiş.
He.
Ee,
İyi bak.
ee, vallahi ne bileyim işte öyle.
Hadi görüşürüz.
Ee, hadi görüşürüz.
Hadi. Ha kuyruk yağı dediğin bu mu?
Ya da
Eriyor mu bu?
eriyecek, su gibi olacak onu.
Su gibi olacak.
Ondan sonra etini dökecek.
He, anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Anlamı sever oğlum.
İyi, aferin.
Aferin sana Enes Tamber. Bu yaşta bu zeka olur başa bela diyor.
Şimdi şunları kaldırım, elimi yıkayayım. Yumuşakta nasıl iyiymiş Kemal?
Ben bir yerde şey, tablacıya gittim.
Vallahi.
Tablacıda beş lira.
He.
Abi marketlerde şey diyor, on lira gittim. Şey maydanoza iki milyon dedi. Maydanoz bin lira mı ne? dört bin lira bu. Şey getir şimdi. Marul dört lira.
He.
Öteki şey de bir buçuk lira.
Allah Allah.
Maydanoz. Abi diyor marketlerde diyor dört lira beş lira carttır yurttur diyor. Halbuki alakası bile yok.
He.
Vallahi.
Tabaklarımızı kaldırın da. Şu tarafa geç kandirim. Bura biraz daraldı ya.
Sesim hadi. Yağı görüyor musun? Şimdi yağı öldüreceğim bu yağı.
Bas
Yağ mı?
Yağı öldürdük mü? Etini dökeceğiz.
Böyle yağ mı olurmuş lan?
Sonra.
Kuyruk yağısı oğlum bu.
Hı? Hani değişik gibiymiş. Değişik.
Değişik değil bu. Kuyruk yağısı.
Eskilerin yağı senin.
Eski yağısı bu. Eskiler yemeğe her şeyi bundan yaparlardı.
Ee, babaannem anlatıyor ya şey diyor.
He, o eskiden
Evet.
Önceden diyor hepsini kaynatırdım diyor. Şeylerin içine dökerdim diyor tencerelerin diyor. O da kalırdı diyor. Astırırdım raflara da diyor. Pişireceğim zaman kırardım yerdik diyor.
kurtlanık niye etmez miydi ki Kemal eskiden?
Şu
Tozun toprağın içindeydi ya eskiden.
kemer, kemer evimizde dururdu kemer evimizde.
He.
O, o mesela dükkan, dükkan bakkal şeysi yoktu o zamanlarda.
Şey.
Yağsı kullanmazlardı. Olsa da bakalıydı, kimse alamazdı yani. Şimdiki gibi varıp hadi alma olayı olmazdı.
He.
Bakalım bir.
Yağdan döktün mü bir yağdan çiçek yağı?
Yok, dökeceğim üstüne.
Anne.
Annem.
Hani biber niye yapmadın?
Aman biber doğramayacağım ya. O bir şeysin kavrulsun da doğrayayım.
Biber. Hani biberimizi de doğradık mı?
Ben doğrayayım da. Ben şunları kal.
Ben mi doğrayayım?
Ben onu karıştırayım.
Yok la, ben doğrayamam seni. Şit ya. Doğra.
Elim bulanıyor ya. Hasta mı?
Ben de hastayım. Tamam tamam.
Yeşil biberi acıdandan doğrayayım Kemal, öbüründen doğrayayım.
Acıdan da doğru, öbüründen de doğru.
Ekmek getir.
Yapılmak çok verir mi?
Evet abilerim, ablalarım, yemeği
Tut mu?
Tut bilmedim anne, salata seninle salata diyor.
pişirdik. Şimdi yemek yemeye geçtik.
Tut verir mi?
Yok yok.
Salata var ya onun için.
Yok, tut desene.
Ha, bunu bir böl annem.
Tamam.
Az.
Gel bak.
Nerede var?
<laughs>
Arasını aç doğru şifla koy lan içine lan.
Sokmayın ne?
İçine sen tür benim öyle.
Al bakalım.
Öyle yiyemem oğlum, soğanla yiyemem ha.
Ver bakalım.
Öyle tür ısırırım.
Kemal o ekmek yumuşak değilse ona koy istersen.
Yok yok.
Hmm.
Evet abi ablalarım, bu videonun da sonuna geldik. Abone olan olmayandan, destek veren vermeyenden hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Destek vermeyenlerden, abone olmayandan Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper Laf bekliyor. Çın çın gelin. Beğen atmayı unutmayın. Üzülürüm. Bay bay.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yemeğimizi de bir çek görsünler. Kemal'ın elinden.
Geçelim. İçine gir oğlum, içine sok oğlum. Vallahi bel bilemedim, koşarak kendini içine sokacaktın az daha kalacak.
Ben de vallahi bir şey çek sandım.
Ne bileyim ben öyle bir video çekilir, biraz sonra şeyden çekilir benim bildiğim.
Heyecan yap.
Nasıl bir heyecanım şu.
Ah.
Evet arkadaşlar. Kamber'le Hümeyra'nın kanalına abone olmayı, beğeni atmayı unutmayalım. Her şey destek için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Destek veren vermeyenden, abone olmayandan Allah razı olsun.
Söyledin ya lan.
Söyledin ama.
<laughs> Unuttum.
Unutmuş arkadaşlar.
Emeğin gülüşüne bak. <laughs> Allah'ım neyse.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere, bay bay.